Herkese selam. Bugün sosyal medya ile ilgili hepimizi ilgilendiren bir haberle karşınızdayım. Evet, bildiğiniz gibi Instagram'ın sahibi Mark Zuckerberg yalan haberlerle mücadele konusunda dikkat çekici bir karar aldı. Bu durumu biraz inceleyelim. Hazırsanız başlayalım. Özellikle Zuckerberg'ün yaptığı açıklamaların detaylarına inelim. Bildiğiniz gibi Instagram daha önce yanlış bilgileri filtreleme ve denetleme çabaları içerisindeydi. Ancak son açıklamasında bu mücadeleden vazgeçtiklerini duyurdu. Yani artık Instagram yanlış bilgilerin doğrudan filtrelemek yerine kullanıcıları kendi içeriklerini değerlendirmeye yönlendirir. Peki bu gerçekte ne anlama geliyor? Kullanıcıların kendi sorumluluklarını üstlenmeleri gerektiği vurgusu oldukça önemli. Zuckerberg insanların içeriklerini daha dikkatli değerlendireceğine inanıyor. Ama burada bir soru ortaya çıkıyor. Gerçekten insanlar bu sorumluluğu alacaklar mı? Yalan haberlerin yayılması konusunda toplumsal bilinç ve motivasyon ne düzeyde? İşte bu noktada işler biraz karmaşıklaşıyor. Yalan haberlerin yayılması sosyal medyada büyük bir sorun haline geldi. Birçok insan doğru bilgiye ulaşmanın giderek zorlaştığını düşünüyor. Hatta bazı araştırmalara göre yanlış bilgiler doğru bilgilere oranla çok daha hızlı yayılabiliyor. Bu da bize sosyal medya platformlarının ne kadar kritik bir rol oynadığını gösteriyor. Şimdi şunu bir düşünelim. Instagram'ın yalan haberleri filtreleme işleminden vazgeçmesi toplumsal etkiler yaratabilir. Bu durumun bizleri ilgilendiren kısmı nedir? En çok merak edilen konulardan biri olan mesela göçmenlik ya da Green Card ile ilgili bundan sonra gördüğünüz haberlere oldukça dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela iltica başvuruları sonlandı gibi bir haber göreceksiniz ya da Green Card çekilişinde artık Türkiye'ye yok gibi bir video izleyeceksiniz. Meta artık bunu kontrol etmeyecek. Yalan haberleri eskiden kaldırıyorlardı ama maalesef artık bunu yapmayacak. Bu ne demek oluyor peki? Her zaman altını çizerek belirttiğim gibi işin uzmanından bilgi alarak adım atmanızda fayda var. Doğru bir avukat, doğru bir emlak danışmanı ileride atacağınız yanlış adımlardan dolayı uğrayacağınız mağduriyetten sizleri kurtaracaktır. Bu sebeple bir yatırım kararı almadan ya da Amerika'da kuracağınız hayata dair adım atmadan önce konunun uzmanları ile ilerlemekten asla vazgeçmeyin. Uzmana ulaşmakta zorluk çekiyorsunuz diyelim ki, ama çağımızda bu artık oldukça kolay diye düşünüyorum. Ama diyelim ki yine de bir sebepten dolayı ulaşamadınız. O noktada karşınıza çıkan her konuyu bilginin kaynağını araştırın. Resmi bir açıklama yapılmış mı? Doğruluğundan emin olun. Hükümet kanalından bir açıklama var mı yok mu? Resmi sitelere ulaşıp bunu çekelim. Yani ilticaları durdurduk diye Trump hükümeti resmi bir açıklama yapmış mı? Üşenmeyin, araştırın. Üzgünüm ki sadece izlenme ve paylaşım sayısını arttırma kaygısı ile bu tip manipülatif haberleri bundan sonra çok görmeye başlayacağız. Bir diğer önemli konu ise işletmelerin durumu. Yanlış bilgi paylaşımının marka imajına zarar verebileceği gerçeği herkesin malumu. İşletmeler bu yeni düzenlemeye nasıl ayak uyduracak? Kendilerini yanıltıcı içeriklere karşı nasıl koruyacak? Bu yeni süreçte markaların güvenilirliği büyük ölçüde test edilecek. Sonuç olarak Zuckerberg'ün Instagram üzerindeki yeni kuralları ve yalan haberlerle geri adımı önemli tartışmalara yol açacak gibi görünüyor. Bireyler olarak bu sorumluluğu üstlenmek ve Doğru bilgiye ulaşmak adına daha bilinçli olmak zorundayız. Gelişmeleri birlikte takip edeceğiz. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğeniyi tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Siz de görüşlerinizi lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Yalan haberler konusunda neler düşünüyorsunuz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler. Bye.